Kayıtlı para transferi. Bireysel internet şubesinde daha önce kaydettiğiniz bir para transferini gerçekleştirmek için Para Transferleri menüsüne tıklayın ve menüden Kayıtlı Transferlerimi seçin. Açılan sayfada Akbank hesaplarına, başka banka hesaplarına ve kredi kartlarına yapılmış olan kayıtlı transferlerinizi görebilirsiniz. Gerçekleştirmek istediğiniz para transferini seçtikten sonra, Yapmak istediğim işlem menüsünden Ödemeyi yapı seçin ve Devam butonuna tıklayın. Para transferinizi gerçekleştirmek istediğiniz hesabınızı seçin ve Devam butonuna tıklayın. Açılan sayfada transfer etmek istediğiniz tutarı ve para transferi açıklaması alanlarını doldurduktan sonra Devam butonuna tıklayın. İşlem onay sayfasında daha önceden girmiş olduğunuz bilgileri kontrol edin ve Onay butonuna tıklayın. Akbank'a ait diğer demoları izlemek için www.akbank.com/demo adresini ziyaret edebilirsiniz. Akbank, sizin için.